Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Bugün bir Netflix işiyle karşınızdayım. Son günlerin epey ses getiren yapımı, Engin Günaydın'ın kaleme aldığı, Taylan Biraderler'in yönettiği Andropoz dizisi üzerine konuşacağız. Dizi nasıl olmuş? Genel hatlarıyla beğendiğim, beğenmediğim yönleri spoilerlı olarak da biraz değerlendireceğim ve bağlayacağız. İlk başta isterseniz diziye puanımı vereyim. Diziye puanım on üzerinden altı. Ee, ortalamanın biraz üzerinde bir iş olduğunu düşünüyorum. Çok sevdiğim yönleri oldu. Bazı yönlerini hiç sevmedim. Sevip sevmediğim yönlerimi şimdi isterseniz beraber konuşalım. Şimdi dizi genel olarak Engin Günaydın'ın iyi kaleme aldığı ve farklı bir iş olarak değerlendirilebilir. Andropoza girmiş bir adamın hayatındaki değişiklikler ve bu değişikliklerin sonucunda hayatında yaşadığı bazı maceraları izliyoruz. Senaryo Engin Günaydın'a ait. Fena olmayan bir senaryosu olduğunu söyleyebilirim. En azından farklı bir deneme olmuş. Belirli bir yaş periyodundan geçen bir adamın hayatını anlatırken belli bir yerden sonra bir Guy Ritchie filmine dönüyor dizi. Bu açıdan bu değişim kimilerini rahatsız edebilir ama ben sevmeyenlerden değilim. Böyle farklı türden türe geçişleri seven bir izleyici olarak bu açıdan keyif aldım. Taylan Biraderlerle Engin Günaydın'ın daha önceki ortaklıklarını zaten biliyoruz. Vavien filmi ve Azizler filminde zaten beraber oynamışlardı. Ama bunun haricinde iki ortaklıkları daha var daha eskiye giden. Muhteşem Yüzyıl ve Uğur Yücel'le Kenan İmirzalıoğlu'nun İyi Polisiye dizisi Alacakaranlık'ta da bir ortaklıkları söz konusuydu. Bunu çok kişi hatırlamıyor nedense. Hep Vavien ve Azizler olarak akıllarda kalmış. Aralarında bir uyum olduğu söylenebilir. Zaten Taylan Biraderler ortalamanın epey üstünde bir yönetmen ikilisi. Beğenerek izliyorum filmlerini. Özellikle Küçük Kıyamet filmleri izlemediyseniz mutlaka izlemenizi önereceğim bir film. Senaryo ve yönetmenleri bu şekilde kısaca anlattıktan sonra isterseniz biraz oyunculara geçelim. Başrol Engin Günaydın. Onun haricinde Aile Arasında filmiyle biliyorsunuz çok başarılı bir gişe komedisiydi. Orada güzel bir performans sergileyen Derya Karadaş. Çocuklar Duymasın'dan beri uzun süre inzivaya çekilen, pek hatırlamadığımız böyle üçüncü sınıf Hollywood filmlerinde oynayan, en son geçen yıl Altın Portakal'da Nihal Yalçın'la tartışmasıyla tekrar ön plana çıkan, hatırlanan Tamer Karadağlı, Şebnem Hassanisoughi ve Gülçin Santırcıoğlu başrollerde. Bir de Turgut Tunçalp'i de söylememiz lazım. Turgut Tunçalp'i nereden hatırlıyorsunuz? Genelde hep ağır abi ya da kötü adam oynayan, Eşkıyaya Dünya Hükümdar Olmaz dizisinde de oynayan oyuncumuz. Müslüm filminde Müslüm babasını oynuyordu. Oradan hatırlayacaksınız. Kast başarılı genel olarak. Oyunculuk performanslarını biraz spoilerlı olarak konuşmak istiyorum. Çünkü bazı karakterlerle ilgili ufak sıkıntılarım var. Bunları spoilersız söylemem pek doğru olmaz. Ama genel olarak bakarsak casting'de de ortalama üstü bir başarı yakalandığı söylenebilir.
Görüntüleri iyi. Kurgu ortalama sayılır. Çok beğenmedim kurgusunu. Bazı yerlerde tempo sorunu var. Çok hızlı akan kurgulu yerleri var. Bazı yerleri de çok yavaş akıyor. Orada çok iyi bir denge sağlandığını söyleyemeyeceğim ama kötü de değil. Ortalama diyebiliriz. Biraz türünden bahsetmek istiyorum. Janr olarak konuşmak istiyorum diziyi. altı bölüm, kırk beşer dakika ortalama bir süresi var her bölümün. Çok uzun bir süresi yok. Bir oturuşta izleyebilirsiniz. Kesinlikle sıkıcı bir iş değil. Sürükleyici. Bu açıdan takdir edilesi. Janr olarak kara komedi olarak geçse de yer yer epey absürt mizaha çalan bir yapısı var. Bu şekilde olunca türden türe geçişler, sonlara doğru dediğim gibi Guy Ritchie filmlerini anımsatan bir aksiyon sekansı da söz konusu. Yani böyle suç, gerilim, yer yer dram, güzel bize öğütler veren, fena olmayan bir yapım. Genel olarak izleyicilerin ben beğeneceğini düşünüyorum. Ben biraz teknik olarak değerlendirdiğim için bazı açılarda e, senaryoda bazı sıkıntılar gördüğüm için puanımı daha yüksek vermedim ama genel izleyici için izlendiğinde keyifli, güzel vakit geçirdik diyebilecekleri bir iş olmuş. Dilerseniz bundan sonrasını spoilerlı olarak konuşalım. Diziyi izlemeyenlerin videonun kalanını diziyi izledikten sonra izlemelerini öneriyorum. En sondan devam edelim isterseniz. Bazı karakterlerle ilgili sıkıntım var demiştim. Şimdi oyunculukları biraz masaya yatırayım. Engin Günaydın her zamanki Engin Günaydın. Her zaman ortalama bir üstü oyuncuydu zaten. Benim Engin Günaydın'da en takdir ettiğim noktalardan biri farklı janrlarda iyi eserler bırakmış olması. Mesela Aile Arasında filminde çok başarılı bir gişe komedisinde milleti kırıp geçirirken Yazı Tura gibi bu Amerika'da Hollywood'daki işte post Vietnam sendromu dediğimiz savaş sonrası sendrom gibi askerden gelen iki arkadaşın acıklı hikayesini anlatan Yazı Tura filminde Uğur Yücel çekmişti hatırlarsınız. İzlemediyseniz bunu da öneririm. O filmde de çok başarılı bir performansı vardı. Yani dramada, kara mizahda, komediye de çok yatkın bir oyuncu. Yetenekli bir oyuncu. Kaleminin de iyi olduğunu biliyoruz. Bunun haricinde çeşitli tiyatrolar, stand-up'lar, yelpazesi geniş diyebiliriz. Engin Günaydın'la ilgili bir sıkıntım yok. Derya Karadaş da işte eşine düşkün, yuvasının yıkılmasını istemeyen, çocuklarıyla mutlu bir hayat sürmek isteyen, kocasının sıkıntılarıyla yakından ilgilenen vefakar anne rolünde gayet başarılı. Turgut Tunçalp'i genelde hep ağır abi olarak izledik. Burada da aynı şekilde tek farkı burada zengin bir ağır abi olması. Hafif mafyatik bir tip. Bu rollere zaten yakışan bir oyuncu ki üzerine çok yapışmış bir rol bu. Yani kaç tane filmde böyle dizide izledik. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan sonra Dayı Bir Adamın Hikayesinde de yine ağır abiyi oynuyordu. Müslüm'de kötü adamı, kötü bir babayı oynuyordu.
Yani böyle ağır, e, kötü rollerde başarılı bir performans. Yine bildiğimiz Turgut Tunçalp olmuş yani. Bundan sonrası biraz karışık. Neden? Tamer Karadağlı konusunda bazı sıkıntılarım var. Yani e, Tamer Karadağlı karizma bir adam, kabul ediyorum. Ekrana yakışan bir oyuncu. Oyunculuk yeteneği konusunda çok farklı yorumlar gelebilir. Ben kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama çok iyi bir oyuncu olduğunu da net olarak düşünmüyorum. Proje seçiminde de yer yer çok sıkıntılı tercihler yaptığını biliyoruz. Süper Türk gibi leşler leşi bir filmde oynamıştı. Bunun haricinde biraz iktidara yanlaması olsun, işte farklı bakış açıları olsun. Biraz garip bir karakter Tamer Karadağlı. Oyunculuğundan bahsedeceğiz tabii, karakterinden bahsetmeyeceğiz burada. Şimdi bu filmdeki rol için Engin Günaydın kendisinin Halit karakterini kaleme alırken rol için ilk başta Tamer Karadağlı'nı düşünüyor. Tamer Karadağlı ilk, bak, ilk başta rolü kabul etmiyor. Daha sonradan ikna ediliyor ve bu rol için kastediliyor. Yani Engin Günaydın'ın kafasındaki Halit karakteri net olarak Tamer Karadağlı'ymış. Peki bu nasıl bir karakter? Çocuklar Duymasın'dan e, Haluk karakterinden farkı ilk başlarda ilk bir iki bölüm için konuşuyorum. Sadece şivesi. Yine böyle e, otoriter, sert bir baba figürü. Yani burada baba değil eş figürü diyelim. Çünkü çocukları olmuyor biliyorsunuz eşiyle. E, Şimdi burada böyle bir açılış yapmışlar. Böyle bir giriş yapmışlar karaktere. Peki daha sonradan bu karakterin ciddi bir dönüşümü söz konusu. Hatta başrolümüz Yusuf karakterinden bile daha fazla bir karakter gelişimi olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu inandırıcı mı? Karakter gelişimiyle ilgili hiçbir sıkıntım yok. Bana göre zaten karakter gelişmelidir. Bir filmde ya da dizide bölümler ilerledikçe ya da film akarken. Peki bunun inandırıcı olup olmaması ne derece önemli? Bana göre çok büyük önem taşıyor. Bu dizideki karakterin, Halit karakterinin dönüşümü konusundaki sıkıntılarım neler? Şimdi ilk başta sert, içmeyi seven, işte bacanağını seven bir karakter izliyoruz. Güzel, eğlenceli bir tip. İlk başta işte bara gidiyorlar. Bardan önce içiyorlar. Bir sarhoş komedisi var orada Levent Kırca'dan bildiğimiz. İşte mekandan atıyorlar bunları falan. Daha sonra bu karakter neye evriliyor? Karısıyla bazı sıkıntıları var. Çocukları olmuyor. Karısı da kendisini aldatıyor. Karısı kendisini aldattıktan sonra da döverek aslında hata yaptığını kabul eden, kadına şiddetin yanlış olduğunu kabul eden, ben adam değilim diye ortada gezen birine evriliyor. Peki bunu da kabul ettik. Daha sonra bu karakter neye dönüşüyor? Teknolojiden uzak durun çocuklar, teknoloji kötü bir şey derken e, arabasında navigasyondan yararlanan, orada işte bir İkilem durumu, dilemmadan bahsedilmiş. Peki ben Hindistan'a yerleşeceğim, artık bu hayattan uzaklaşacağım diyen birine dönüşüyor. E peki bu dönüşüm ne alaka yani? Hiçbir şeye bağlamadın sen bunu. E bunun yanında e, bu işte fakir hayatı yaşamak isterken yolda bu okçu kadınla karşılaşan, Şahinde karakteriyle karşılaşan ve e, onunla sevişen birine dönüşüyor tekrar. E, daha öncekilerden sen ders almamış mıydın? Sen zaten e, dizinin ilk bölümünde, ilk iki bölümünde zampar olduğunu zaten bildiğimiz biriydin. Ne ara sen pişman oldun, adam değilim dedin. Ne ara Hindistan'a gidecek kadar böyle bohem hayat yaşamaya başladın. Sonra neden kadınla sevişiyorsun? En sonunda da bakıyoruz Şahinde ile yatta takılan bir adam. Yani çok kötü yazılmış bir karakter olduğunu düşünüyorum. Oyunculukla ilgili tekrar söylüyorum, sıkıntım yok. Kötü oynamamış Tamer Karadağlı ama senaryonun kaleme alınmasında, karakterin yaratılmasında ciddi problem olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında Şahinde karakteriyle de ilgili sıkıntılarım var. Femme fatale dediğimiz böyle sert e, vamp kadın rolünde oynamış. Peki, güzel bir kadın zaten orta yaşına rağmen ama elinde okla eski kocasını tekrar kazanmaya çalışırken eski eşinin e, sevgilisine ok atacak kadar manyak bir kadın. E, ya böyle olunca yani tamam absürt komedi de, yani absürt komedi deyince de her olaya hadi olabilir diye yaklaşmayı da ben doğru bulmuyorum. Sonuçta bir kolluk kuvveti denen bir şey var yani. Sokakta şimdi çıkın bakalım, jipin üstünde gidin. Oradan birine saldırın, ok atın bakalım ne oluyor. Kaç dakikada evinizden alıyorlar sizi. E yani bunlar çok büyük mantık hataları ve sırf gülme malzemesi olması için bunlara başvurulması bence ucuz bir yol. Daha iyi bir karakter çizilebilirdi Şahinde karakteri içinde. Biraz içi boş bir karakter olduğunu düşünüyorum. Hırslı bir kadın olarak iyi ama işte okçuluk, işte bir de geçmişine bağlamışlar. İşte okçuydu, ben de orada onunla tanıştım falan. Yani karakterin e, hikayesi de biraz tırt açıkçası. O açıdan da Şahinde karakterini pek sevmedim. Bir sevmediğim karakter gelişimi de, şimdi böyle söyleyince çok fazla ne sevdin o zaman diyecekler vardır. Ben genel olarak diziyi tekrar söylüyorum. Sevdim. Bunlar kusurlu noktaları. Bunlar olmasa daha iyi olurdu. Daha yüksek puan verirdim diyorum. Diğeri de çocuklar. Yani çocuklardaki dönüşüm de berbat. Hiç sevmedim. Çocuklar hatta en sevmediğim karakterler oldu. Neden? Filmin başında işte Basur çıktığında Yusuf'ta kanser zannediyorlar ve ağlamaya başlıyorlar ailecek. İşte babanızın ne kadar ömrü kaldı falan diye. Yani bu kadar babalarını seven, sadece babalarının sağlığını düşünen iki kardeşken daha sonradan işte bize ne mal kalır falan diye e, olaya giriş yapıp işte e, iç çamaşırı modelliği e, üzerinden girişim yapan bir çocuğa dönüşüyor oğlan.
Daha sonradan girişimci oluyorlar ve bir iş yeri açıyorlar. Yani bu nasıl bir saçmalık yani? O kadar saçmaydı ki oraları. Kız da aynı şekilde berbat bir oyunculuk. Kızın hiç beğenmedim oyunculuğunu, ablanın yani. O da sevgilisiyle sürekli para peşinde koşan falan böyle. Anlamsız bir karakter ikilisi olmuş açıkçası çocuklar. Onları da sevmedim. Bunun yanında güzel mesajlar da vardı. Bunları sevdiğimi net olarak söyleyebilirim. İşte erkekler mutluluk düşmanıdır abla tespiti ve bunu yaşayarak öğrenmeleri. Tabii ki her erkek böyle değildir ama beylik güzel bir laftı. Bunun haricinde araya yer yer serpiştirilmiş olan espriler, mesela implant şakası dayak yerken işte implant için bir görüşebilir miyiz eve almasak falan diye gayet komikti. Bu noktalarda Engin Günaydın'ın zaten hünerini net olarak görüyoruz. Komedi işliyor. Bunun haricinde kelime şakaları da fena değildi. Mesela bu arabası uçurumdan düştüğünde Halit karakterinin arabayı yukarı kaldırırlarken içki içki dediğinde küçük kız ha arabanın arkasında olacaktı diye çocuğa içki sunması falan güzel kelime şakaları. Buraları epey sevdim. Komediyi kullanma unsuru olarak da başvurduğu yöntemi de beğendiğimi söylemem lazım. Ne yapmış? Bazı yerlerde gerilim, bazı yerlerde dram yükselirken araya serpiştirdiği esprilerle ve komedi unsurlarıyla seyirciyi nefes alacak bir imkan bırakıyor. Seyirciye bir nefes aldırmış. Buralar hoştu. Bu açıdan senaryonun yanında yönetmenlik başarısı olarak da bunu görmemiz pekala mümkün. Yani toparlarsak Andropoz iyi bir dizi. Eksikleri giderilse, biraz daha karakterler üzerine kafa yorulsa çok daha iyi bir iş ortaya çıkabilirmiş ve e, epey memnun ekran karşısından ayrılacak çok fazla insan olabilirmiş. Ben genel olarak dediğim gibi ortalamanın bir iki, yani bir tık üstü buldum. on üzerinden altı idi puanım, tekrar e, söyleyeyim. İzleyin ama ekran karşısına geçerken beklentilerinizi mutlaka ayarlamanız gereken bir dizi. Engin Günaydın'ı gördüğünde aa çok güleceğiz, aile arasında çok, Fikret karakteriyle çok komikti Engin Günaydın diye ekran karşısına geçenlerin büyük hayal kırıklığıyla uğrayacaklarını şimdiden söyleyebilirim. Bu dizi sırf salt komedi dizisi değil, e, arada dram, yer yer gerilim, absürt mizah, kara mizah bu şekilde harmanlanmış karışık bir iş. Ailenin önemi, ailenin değeri, paranın her zaman mutluluk getirmediği, sizi seven bir aileniz varsa daha fazlasını beklememeniz gerektiği, küçük şeylerden de mutlu olunabileceği gibi güzel mesajlar içeriyor. Bu açıdan dizi değerli. Bomboş A dizilerinden, plaza dizilerinden sıkıldıysanız Andropoz sizin için taze bir nefes olacaktır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanala abone olursanız ve katıldan destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.